Ee, Kızıllı nere?
Tam karşımızda Kızıllı orası.
Evet. Şöyle bir e, orada bir kırmızı çatılı bir ev var.
O bak e, onun tam üst zirvesinden görünüyor, e, on metre üstünde bir mağara var. Yol yol vermez mağarası.
Evet, mağara var, doğru. Mağara var.
O Avcı Cölez denilen bu fakıların e, sülalesinin e, ilk başlangıcı o mağaradan e, gelir yani.
Evet. Ha, o, o mağaraya yerleşmiş.
Oraya oraya yerleşmiş Avcı Cölez. Evet.
Avcı söylüyoruz. Aman Allah'ım. Peki Kızıllı nere Kızıllı?
Kızıl Kızıllı e, oralara denir ya.
O şu an bir kırmızı renk var. Ora mı?
Evet.
Bu dağların adı ne?
Hopka Dağı.
Hopka Dağı. Çok farklı bir özelliği var dağların, dağların.
Bu dağın e, öbür tarafında bir gelin güvağı var. Oranın da bir e, hikayesi var. Yani bu dağın.
Öyle mi? Bu dağlar.
Evet.
Bu bölgede sadece bu dağlar mı bu şekilde yani özelliği var?
Evet.
Peki o mağaraya çıkmak mümkün mü?
E, mümkün ama e, zor yani. E, dolanacağın üstünden e, ellezemmi var. İşte yaşlı. O da e, doksan yaşlarına yakın bir adam. O, onlar daha iyi bilir o bölgelere. Sürekli varıp gelmiş yani.
Öyle mi? Ha. Diyorsun o mağarada yaşa da.
Evet.
Bu işte hocalar oradan mı oraya geldiler zamanla?
Yani orada oraya gelmiş, yerleşmiş. Ondan sonra bu adam e, herhal cenazesi tahminen yukarı Esirmek bölgesinde bir e, ağaca, biz yaylaya göçüp gelirken göçebelik yapardık. Yukarı Hopka Dağı'nın arkasında bir Karakoyu denilen yere göçerdik yaylaya.
Evet.
Oradan ge- gelirken çabut bağlarlardı böyle ufak e, şey bez parçası, yani o mezara.
Kime? Nereye? O mezar diyor. O mezarda yatan kimdi?
E, büyük ihtimalle Avcı Cölez'in mezarlığı olduğu söyle, mezarı olduğu söyleniliyordu.